Etrafınızda sizi kıskanan, sizi düşman gibi gören kişiler varsa bu videoyu mutlaka izleyin. Bu video sizin bakış açınızı değiştirecek. Öncelikle kimse sizi düşman olarak görmüyorsa sizi önemli görmüyor demektir. Çünkü yalnızca biz tehdit olarak gördüğümüz kişileri düşman olarak görürüz. Tehdit olarak görmemiz için de o kişiyi önemli bir konuma getirmemiz gerekir. Yani eğer bir kişi sizi düşman olarak görüyorsa, sizi rakip olarak algılıyorsa sizi anlamlı bir konuma yerleştirmiş demektir. Yani o kişi sizi önemsiyordur. Kimse arkanızdan konuşmuyorsa demek ki bir ilgili değilsiniz. Orada bir varlık oluşturamıyorsunuz demektir. Dedikodu sosyal grup normları arasında dikkat çekildiğinde norm dışında kalan ve etkili kişilerde, çok görünür olan etkili kişilerle ilgili çok yapıldığı bulunmuş. Aslında sessizlik belki de sizin görünür olmadığınızı gösteriyordur. Yani arkanızdan dedikodu yapılıyorsa demek ki siz bir şeyleri doğru yapıyorsunuz, bir şekilde görünür oluyorsunuz demektir. Bir şeyleri farklılaştırabiliyorsunuz, cesursunuz demektir. Biri sizden faydalanmaya çalışıyorsa demek ki size bir değer atfediyor. Yani biri sizden faydalanmaya çalışıyor çünkü sizde bir değer görüyor. Manipülasyon genelde kendisinde olmayan, karşı tarafta olduğunu düşündüğü kişilere yapılır. Yani kendisinde bir beceri yok, onu karşı tarafta var ve o kişi manipüle etmeye çalışıyor. Yani senin başarabildiğin bir şey onda yok. Demek ki sende bir değer var. Biri sizi küçük düşürmeye çalışıyorsa sizin aşağınızdadır. Kendilerini küçük hisseden insanlar, kendilerini sizden aşağıda gören insanlar sizi de aşağı çekmeye çalışarak psikolojik olarak rahatlarlar. Bu bir savunma mekanizmasıdır. Burada bir güç değil, bir kırılganlık söz konusudur. Yani karşı taraf kendisini yeterli hissetmiyordur. Nefret her zaman aşağıdan gelir. Asla yukarıdan gelmez. Yani biri sizden nefret ediyorsa sizden aşağıda olduğunu düşündüğü için sizden nefret ediyordur. Sizde onda olmayan bir şeyler görüyordur. Senden şüphe ettikleri zaman da ya sen de bunu yapamazsın, bu olur mu canım dediklerinde bu onların yapamadığı şeyler yüzünden olabilir. Çünkü o kişiler yapmak istedikleri bir şeyler var diyelim ama bunları cesaret edemiyorlar ama sen onların cesaret edemediği şeye cesaret ediyorsan senin de onu yapamamanı dilerler veya senin de onu yapamayacağını düşünürler. Eleştiri çoğu zaman gizli hayranlıktır. İşlevsel eleştiri var, bir de işlevsel olmayan eleştiri var. Bazı eleştiriler kesinlikle karşı tarafa böyle zarar vermek için, canını yakmak için yapılıyor. Bunlar işlevsel olmayan eleştiriler. Bu ne gibi söyleyebilirim? Ya senin de boyun çok uzun mesela. Yani boy bizim değiştirebileceğimiz bir şey değil veya bu kötü bir şey de değil. Karşı tarafa tamamen yetersiz hissettirmek için. İşte bunun nedenini açıklayacak olursam eleştiren kişi karşı tarafa doğru bir hayranlık hissettiği için ve bunu kabul etmek istemediği için karşı tarafa bir kusur arar ve bir kusur bulur.
Yani o iyi, şu özellikleri, şu özel ama boyu da çok uzun canım. Ama ben ondan iyiyim gibi düşünmek için bunu yapar. Haset eden kişiler konuşmazlar, sessizce izlerler. Bu kişiler izlerler, takip ederler, merak ederler ama kendilerini ifade etmezler. Haset duygusunun içinde çok fazla utanç duygusu barınır. Yani biri sizi kıskanıyorsa, haset ediyorsa, düşman gibi davranıyorsa bu bir şeyleri yanlış yaptığınız anlamına gelmez. Belki de bir şeyleri çok doğru yapıyorsunuzdur ve o kişiler bundan rahatsız oluyordur. Yani şunu asla unutmayın. Meyve veren ağaç taşlanır <laughs> demek istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı takip etmek için ve böyle şeyler yaşıyor musunuz hayatınızda? Bununla ilgili yorum yapmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi akşamlar.